Ne biçim kullanmak bu ya? Böyle bir araba kullanma şekli yok ya.
Ay.
Hayret bir şey. Ne lastik kaldı.
Yemin ediyorum kusacağım ya.
İyi misin ya sen?
He.
Dur tutayım mı saçını? Kusacaksan şey yapma.
Yasemin. Yasemin burnundan diyaframına doğru nefes al bak.
Heh, diyaframına, diyaframına çek onu.
Burnundan. Burnundan nefes al. Kafanı aşağı şey yapma. Burnundan nefes al. Ben zaten burnumdan nefes alıyorum Şirin. Sinirden.
Ya tamam, kusura bakmayın, ben de biraz hızlı kullandım ama sonuçta adamları atlatmak için yani biz de keyfimizden yapmadık. İyi misiniz siz? İyi, iyisiniz. İyi gibi görünüyor. İyisiniz. İyisiniz.
İyi falan değiliz Ateş.
Allah Allah, ben de keyfimden kullanmadım işte, açıklıyoruz biz de durumu.
Ya siz ne arıyorsunuz burada? Ormanın ortasında, şehrin dışında ne yapıyorsunuz siz? Bu adamlar kim, neden sizi öldürmek istiyorlar? Bunların mantıklı bir açıklaması varsa ben iyi olacağım.
Yok bırak bırak. Vallahi billahi bırak bak. Tiplere bak, paçalardan akıyor şu an bunlar. Yasin bunlar bitmiş ya. Siz bir şey mi söyleyeceksin sen?
Ha.
Söyle.
Evet. Biz aslında şey... Şöyle <clears throat> anlatıyorum bakın. Bu biziz. Bu adam. Sonra...
Biz birini öldürdük.
Hı.
Aha. Sebebi oldun işte kuzenimi.
Oğlum manyak mısınız lan siz? Ne?
Aha.
Al.
Bunu ikiledi bunu.
Double take.
Double tek.
Ya böyle bir şey, böyle bir şey olabilir mi ya? Ben mantıcı insanım kardeşim. Ya benim mafyayla falan nasıl bir işim olabilir ya?
Sakin ol Demir, sakin ol.
Anahtarı ver.
Ah.
Demir sakin ol, sakin ol. Siz manyak mısınız lan? He? Siz nasıl insanlarsınız? Bir de geçmiş karşımıza pişkin pişkin birini öldürdük diyorsunuz, manyak mısınız?
Yasemin'cim şimdi şey yapma.
Sen sus. Geldiğinden beri önce karakol sonra adam öldürdünüz lan. Ne yapıyorsunuz?
Tamam yani bir halta yaradığım yok da yani ama bunu da ben yapmadım. Bu öldürdü.
Birbirinizi suçlamayın. İkiniz de suçlusunuz.
Oğlum sen madem bilmiyorsun niye açıyorsun adamı kurucuklamaya, deli misin sen?
Güzel kardeşim benim. Bizim de zaten ilk tercihimiz adamı kurcuklamak değildi. Ama biz kurcuklamasaydık adamlar bizi kurcuklayacaklardı. O yüzden kurcukladık.
Doğru. Allah. Allah'ım sen yardım et yarabbim. Ne yapacağız biz? Bu herifler belalı. Biz bunlardan nasıl kurtulacağız?
Bir şey yok, bir şey yok. Yasemin, bir şey yok.
E bizi takip ettilerse?
Yok canım, o etmemiştir ya. Biz orada spini attığımızda onlar komple gitti zaten.
Sen koydun ya bunu. Bir tane daha attın, durdun. Yürü.
Ne o?
Bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol. Natürel kal.
Şş, bir dakika şöyle kaçalım. Kaçamayız ki, geldiler artık. Geldi, geldi, geldi. Tamam çaktırma.
Ecelden öte geç.
Tamam hiç çaktırmadan. Tamam çaktırma. Aha cam açtı. Açtı, açtı.
Ne haber Demir abi?
Lan abini. Ne lan geziyorsunuz burada mafya gibi o kadar camlarla falan? Mafyatik mafyatik. Yürü hadi git.
Ne kızıyorsun abi, gidiyoruz.
Yürü lan. Mahalle koptu olmuş.
Yürü gözünü seveyim yürü ya.
Şuraya bak. Şuraya bak.
Bu ne oğlum? Ne biçim adamlar senin arkadaşların ya?
Ne yapsak, kabak gibi durmasak mı burada acaba? İçeri mi geçsek? Ha?
Ya gerçek aşksan?